Herkese günaydınlar. yirmi üç Nisan iki bin yirmi beş an itibariyle saat sabah sıfır sekiz kırk beş. Muhtemelen on beş dakika konuşuruz. Bugün biraz uzun tutarız. Arkasından dokuz dokuz beş geçe kahve yanında izlersiniz. Ee, yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Hepimizin lütfen bu tatil gününde çocuklarımıza o güzel eski bayramların şenliğini, güzelliklerini lütfen anımsatın. Onlar da bu güzel günün kıymetini bilsinler, nereden geldiğini öğretin, nasıl, e, bugünlere gelindiğini anlatın. Geleceğimiz onlar diyerek cümlelerime başlıyorum. Evet, dün akşam, e, yayın sonrasında yayındayken bulunduğumuz seviyeler, e, biraz geri çekilmişiz, tekrar toparlamışız falan. E, Bitcoin ufaktan bir ekside, Ethereum iki nokta altmış artıda devam ediyor. E, Ethereum'da bir ayrışma görüyoruz. Ufak bir ayrışma. E, bunun genele yansımasını tabii ki dileriz. Ancak, e, Bitcoin'in de çok geride kalmaması, Ethereum'un biraz daha güçlü olması bizlerin, e, daha iyi seviyelere götürür. Dominansı işte o zaman asli olarak düşerken göreceğiz. Ancak şu an için, e, baskın bir modda değiliz ama, e, güzel hareketler, güzel hareketler gerçekten beklediğimiz günler geliyor. Tabii bunlardan sonra şimdi yakın süreçte aşağıda gap kaldı. İşte C M'de şurada şu var. Şurada likidasyon var. Buraya dönse olmaz mı? Başlayacaktır bunlar. Hazırlıklı olun. Bitcoin çıkışlarını genelde sert, sonrasında uzun vadede yavaş düşüyor. Aklınızda olsun diyorum. Ee, uzun zamandır günlerce konuştuğumuz düzeltmeden tepkimizi aldık. Yu-, yukarı doğru gidiyoruz. Plan programlarımız şıkır şıkır çalışıyorlar. Ee, ne diyelim, arkamıza yaslanıp izlemek gerekiyor. Doğru yerde doğru işlem. Evet, Bitcoin küçük zaman diliminde on beş dakikalıkta yaptığımız yükselen F I B bir altı yüz on sekiz seviyesine kadar geldi. Dün canlı yayında arkadaşlar doksan iki gelir mi? doksan iki değil, burada önemli olan bir altı yüz on sekiz dedim. bir altı yüz on sekizin üzerine geldik. Burada dört saatlik yapıda tutunmaya çalışıyoruz. bir, iki. Küçük zaman dilimine baktığınızda güzel bir yükseliş. Burada bir bayrak yakışır mı? Yakışır. Ee, genelde biliyorsunuz mum kapanışlarından çizmeyi daha çok seviyorum ama yani şuradan şöyle bir bayrak çizesim var. Bir ayağını da oluştursun. D bacağını oluşturur şekilde de çizeriz de kabaca şöyle noktalarını koydum. Şöyle bir güzel bayrak oluşumu var. D'yi de şöyle tam denk getirirsek hani bir doksan iki dokuz yüzlere falan çok uzak bir şey değil. Ee, bir ufak alta salarsa şuradan temiz çok güzel bir filamamız, üçgenimiz olacak da Hedef ilk önce üçgenin hedefidir. Arkasından hani hatta onu da şöyle söylüyorum. İçeride oluşan fincan kulbun hedefi, arkasından da üç, üçgen yüksekliği diyelim. Arkasından da ne diyeceğiz? Gerçekleşirse şuradaki belki bayrağın sapını atarız. Değil mi? dört saatlik grafikte çok güzel şöyle bir e, yapımız var. Artık ne kadar bayrak direğimiz uzun olur, olur arasını bilemem. Ama dediğim gibi iyi yerdeyiz. İlerleyen anlarda diğer başka şeyleri de ekleyeceğiz. Ethereum'a geldiğimizde de dün yine yayında söyledim sizlere. Yaklaşık on gündür söylüyorum. sıfır yedi yani düzeltmemizin F I B'in sıfır yedi yüz seksen altısı bin altı yüz elli üç seviyesi bizim için çok kıymetli. Çok kıymetli, çok kıymetli diye anlattım. Üstündeki hareketlerde volet, e, volatilitemizin artabileceğini söyledim. Bunun üzerinde kalan Ethereum, yukarıya doğru hareket eden Ethereum'da altları sırtlama durumları görebiliriz dedik. Yayında da söyledim bunu size. Haftalık e, düzeltme F I B'imizin yedi yüz seksen altısı. Dominans da aynı bölgede. Dominansında hafta kapanışında o yedi yüz seksen altıdan aşağıya doğru sarktığını görmemiz gerekecek. Gerekecek. E, tabii bunların çalışması için. E, geldik Ethereum yorumlamaya. E, Bitcoin ile beraber dipten yaptığımız on beş dakikalık yükselen grafikte Ethereum daha gerideydi. Bitcoin bir altı yüz on sekizinde. Ethereum daha yeni birine geliyor. Bir seviyemiz aynı zamanda günlük majör düşen F I B'imizin iki altı yüz on sekiz seviyesi kıymetli bir yer. E, eşiğin üstüne atacağımız yer. Ancak, e, size hep söylüyorum, Ethereum'da ilk yükselen tepeler için benim beklentim iki bin yüz seviyelerin üstünde yapacağımız ikinci düşen F I B'imizin sıfır beşi, e, düzeltmemizin de altı yüz on sekiz seviyesi olacak. Hani bu rakamları sizlere evvelden telaffuz etmiyordum, F I B'sel karşılıklarını artık söyleyebilirim. Burası bizim için kıymetli bir lokasyon olacak. O bölgeye yapacağımız hareketler, yükselişler manidardır, daha güzel olur. Bu arada fiyat iki bin yüze kadar dümdüz gitmesin lütfen. Bize şurada bir arada S versin ki araya yeni yükselen grafiğimizi çizelim. Formasyonumuzun sonuna geliyoruz. O yüzden, e, arada bir ufaktan da geri çekilmesini yaşarsak, e, bizim için daha güzel olur. Lafı çok uzatmayacağım. Hemen hızlıca klasik, e, sırayla devam ediyorum. Sol.
Grafiğimizde yükselen grafik birin üstüne attık. Minör yükselen fibimizin birin üstüne attık. bir, iki, iki altı yüz on sekiz düzeltmeye doğru yaklaşıyoruz. Ee, daha yolumuz çok. bir altı yüz on sekizler bizim uzun süreli en çok desteğimizdi. iki altı yüzde biliyorsunuz çok takılmadık. Direkt üçe gelmiştik. O yüzden hızlı hareketlerde buradaki yapıyı hızlı geçeceğimizi düşünüyorum. Birinci olarak bu. İkinci olarak geçtiğimiz günlerde sizlere bolca dile getirdiğimiz şöyle bir e, grafiklerimiz vardı biliyorsunuz. Bunların hedeflerini yavaş yavaş işlemde olan arkadaşlar kendileri takip etsinler. Kırılım sonrası artık bacaktan mı almıştır, retestinden mi diyelim. iki altı yüzleri veriyor. iki altı yüzleri zaten büyük bir ihtimalle görmüş olabiliriz. Devamında takip yapın. Birinci oyuncu olarak. Ha, bunu ilerleyen günlerde size buradan değil de, buradan değil de şuradan da çizeceklerdir, merak etmeyin. İkili W hareketlerini böyle de çizecekler size. Kırdık, buradan yukarıya da hedeflerinizi bekleyebilirsiniz tabii ki. Dedikten sonra hızlıca X R P'ye geçiyorum. X R P'deki durumumuz nasıl? bir. Düzeltmeyle takip ediyorduk. sıfır beş desteklerimiz güzel. E, hedef sıfır otuz sekiz birinci olarak. iki. Şuradaki düşen ikinci yapının trendinin kırılması. üç. Burada yaptığımız yükselenin aktif olması için sıfır otuz sekiz üstünde kalıcılık dedik ve trendin kırılımı dedik. E, fiyat da oraya kadar geldi. E, bir zorladık olmadı. İkinciyi tam üstünde kapattık. Üçüncüde bir tık e, ufaktan Bitcoin geri gelince fiyatlarda biraz geri dönüşler başlamış. Buranın kırılımı ile birlikte yukarıya doğru hareketleri hep birlikte inşallah takip edeceğiz. Aynı yapı nerede de var biliyorsunuz. Burada da var. Yani bazı şeyleri konuşuyoruz ama ne kadar e, kulak ardı etmiyorsunuz bilmiyorum. E, sizlere dedim ki her zaman fiyat tekniğini hazırlar, arkadan birisi tetikler. Grafiklerimiz hazırdı, fiyat tetiklendi. AVAX, W'muza geliyoruz. <clears throat> Hatta geldik diyebiliriz kabaca. Şöyle yaptım. Umarım o da hedefine gidecektir. Yükselen yapımızda bir seviyesine şu an itibariyle nokta olarak yaklaştığımızı, öte yandan <clears throat> düşen F I B bir seviyesi yükselen bir altı yüz dört düşecek. Lütfen buralara dikkat edin. Üstünde de yaklaşık olarak işte yirmi yedili rakamlarda da asli yükselen grafiğimizi oluşturacağız. Ethereum'daki gibi yükselen tepelerimizi yapacağız. Ee, masada olduk. İşlemlerimizi de dingin dingin takip edelim. İçeride olmasını bildiğimiz gibi yükselişlerde de pozisyonlardan erken kalkmamasını bilmek gerekiyor. Lütfen bunu unutmayın. Ee, evet insanları korkutacaklar. Evet insanların işlemden çıkması için ters hareketler yapacaktır. Tabii ki kar cepte de güzel. Yoğurdu bir şekilde yemesini bilin lütfen. Evet B N B B N B düşen trendimizi kırdık. Arkasından iki tane de güzel mumumuz var. Yataya bağlamış durumda. Yükselen grafik sıfır üç yüz seksen ikiye doğru geliyoruz. altı yüz yirmi beşlere doğru. Ee, B N B'de de biliyorsunuz aynı şekilde W'muz hazırdı. Kırılımını yapıyoruz. Fiyat artık beklentimiz, e, formasyonların gerçekleşmesi <clears throat> olacaktır. Tether'e geldiğimizde ise Tether'de dün size bir beşli rakamları söyledim biliyorsunuz. Grafikleri açtım. Bu bölgede şu an kırmaya çalıştığımız yerde lütfen canlı yayını gece izlemeyen, yanlış başlangıç yaptım, özür dilerim. Dün akşam canlı yayınları izlemeyen arkadaşlarımız varsa lütfen bu yapıyı takip edin. Buraya geleceğiz, bundan sonrasını göreceğiz dedik. Geldiğimiz yerde beş seviyesinde takıldığını görüyoruz. Size şuradaki obodan bahsetmiştim. Ee, sağ omuzun hedefi geldiğini, devamında sol omzun hedefiyle beşe geleceğimizi, beşe geldiğimizde de büyük bir fincan kulbumuz oluşacak dedim. Ee, hedefleri umarım güzel güzel devam eder. Burayı da takip edeceğiz. Tether dominansa geldiğimizde de Tether'deki Ethereum gibi yedi yüz seksen altı grafiğimiz haftalıkta buranın üstüne gitmesini dilemediğimiz, buradan aşağı geri çekilişin görmemiz gereken grafik yedi yüz seksen altı bizim için kıymetli arkadaşlar. Ee, kapanış zamanı biraz üstü biraz altı olabilir, sıkıntı değil. Ya da aşağı doğru düşsün, problem değil. Bu lokasyonu korumak zorunda. Yatay gitsin, fiyat yükselsin, dominans düşsün ama burayı korumalıyız. Bitcoin'deki bin altı yüz elli üç neyse, e, dominansta da buradaki ne diyelim altmış üç altmış dokuz civarı oran yedi yüz seksen altı Fib'imiz aynı değerde. Lütfen burayı da, e, aklınızın bir kenarına yazın ve genel bilgilere geçiyorum. Bu arada totallerde güzeller, detaya çok da girmeye gerek yok. E, burada Tether baktığımızda Tether'deki düşüş bir şekilde hepsine girişleri bize ifade ediyor. Devamının gelmesini diliyorum. Nereye kadar? Formasyonumuzun alt bandına kadar. Evet, dünya, e, globaldeki büyük dünya endekslerimiz. Kore günü an itibariyle bir nokta elli iki artıda götürüyor. Japonya bir nokta doksan bir artıda. Şangay sıfır on iki, e, Çin A elli sıfır on dört biraz geride kalmışlar. Hang Seng sadece iki otuz üç artıda şu an için. Ve geldik ekonomik takvimde bugün için bizi bekleyen bir şeyimiz var mı? üç buçukta pek bir şey yok. İnşaat izinleri bizi çok bağlamıyor. Arkasından dört otuzda, e, F E D üyelerinden biraz konuşmalar var. P M I verilerimiz gelecek piyasalar açıkken dört kırk beşte. Başka şöyle hızlıca bakıyorum. Atladığım bir şey var mı?
Yok. Burada da bir sıkıntımız yok ve biraz güzellik. Ee, dün biliyorsunuz söyledim. Bitcoin E T F'lerde uzun zamandır gördüğümüz en büyük e, alım vardı. E, çok uzun zamandır gördüğümüz en büyük alım geldi. on bin dört yüz otuz tane Bitcoin E T F'lerine giriş var arkadaşlar. on bin dört yüz otuz. Şimdi burada bu kadar güzellik varken birazdan burada da birazcık hüzün yaşayacağız ama e, ben sizi rahat tutacağım, merak etmeyin. on bin dört yüz otuz E T F giriş. Kapatıyorum. Ethereum E T F. Ya şaşırdım mı arkadaşlar? Ne yaptınız? Yanlışınız var. Fidelity. Ya nasıl gidip yirmi bin tane alırsın? Uzun zamandır görmüyorduk. Tokat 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 hep çıkışlar. İlk kez uzun zaman sonra yirmi dört bin beş yüz seksen tane Ethereum E T F aldılar. Bu piyasa yürüyecekse Ethereum'suz yürüyemez. Dün çok söylendim biliyorsunuz. Hani gemidir, motordur. Canavar gibi motorumuz var. Çok güzel enstrümanlarımız var, var ama e, motoru Ethereum'dan yapmışlar. Yürümüyor nalet falan. Hani bir sürü şeyler söyledik. Herhalde balinalar sesimizi duydular ya da market maker adam biri orada çok isyan etti ya dur biraz götürelim dediler, aldılar. E T F'lerimiz de güzel ve on iki saatlik en sevdiğim grafik. E, biliyorsunuz uzun vadede takip ettiğimiz majör yükselen fibimiz burasıydı. yedi yüz seksen altı ve sıfır üç yüz seksen iki düzeltme fibimiz çok kıymetli, üstünde kapanışlar yaparsak hareket ivmeler göreceğiz ve içimiz rahatlayacak. M A ellinin altı long şey short üstü long. Evet. Geldi mi o boğa mumumuz? Geldi, geliyor. Güzel. Burası iyi. Düzeltme artık e, iptal moduna geçeceğimiz iki yüz otuz altı seviyelerine geliyoruz. Bunda da bir sıkıntı yok. Ve sizlere çok uzun zaman boyunca dile getirdim. Teknik düzeltmemiz bittiğinde çizeceğiz dedim. Şuraya artık yeni bir yükselen grafiğimizi çizeceğiz dedik. E, şurada bir de düşen fib var artık. Düşen fibi kaldırsak mı? Müsaadenizle şu düşen fibi kaldırabilir miyim? üç altı yüz on sekizlere iğne attık vesaire. Hani şöyle görün de e, birçok yerden nasıl takip ettiğimizi anlayın. sıfır beş majör yükselen fibi, e, sıfır altı yüz on sekiz düzeltme fibimiz, dört iki yüz otuz altı düşen yapı, artık orada da yedi yüz seksen altıya kadar geldik. E, takip edilebilir aslında ama hani ince değer, ince değerleri dörtten takip ediyoruz zaten. Müsaadenizle şuradan şunu kaldırayım. Bir eksilsin. Size geçmişte de söylemiştim. Grafik dönüşümüzü yaptıktan sonra buraya yeni bir yükselen trend temelli fibimizi ekleyeceğiz. Buradaki lokasyonumuzu iptal edeceğiz. iki yüz otuz altının üstündeyiz. sıfır otuz sekize gidiyoruz. Şimdi buranın sıfır otuz sekizi yaklaşık olarak eski majörün bir seviyesiyle örtüşecek. Şu lokasyon bizi zorlayacak ilk bölgeler. doksan yedi bin altı yüzler civarı. Oraya kadar bir gelelim de ondan sonra düşünürüz tabii diyen arkadaşlarımız vardır. Tabii gönlümüzden oraya kadar gelmek geçiyor. Umarım oraya kadar yaklaşırız yakında. Evet, devam edelim ve son yer. Balinalarımız.
yetmiş altı yetmiş yedi seviyesi A T H zamanımızda yaptığımız en yüksek rakamlardı. Oraya kadar geldik. Dün akşam canlı yayında elli altılardaydık. Bir dört birim daha eksildik. sekiz bin Bitcoin yapar. Şimdi sekiz bin Bitcoin bir satışımız var mı? P C'm dün geceden beri açık. Yani e, burası e, siz söyleyin gece üçten beri orijinal eksi sekiz yüz yirmi üçte. Yani sekiz binlik bir modumuz yok. Bu o zaman ne diyoruz? Dördüncü satırımız artmaya devam ederken üçüncü satırdaki arkadaşlar bir şekilde binden dokuz yüz doksan dokuz gibisinden bir transferleri var. Rakamsal olarak balinaları buradan eksiltiyorlar. E, burayı e, biliyorsunuz yaklaşık olarak yetmiş ikilere kadar çıktığını görmüştük. E, yine biraz burada düşüş oldu. Geçtiğimiz hafta altmış altılara kadar yükselmiştik. Ama transferlerle bunu ufaktan götürüyorlar. Elbette, elbette sizlere balinaların e, şu lokasyonda yetmiş bin Bitcoin aldığını söyledim. Yani seksen binlerden alanlar on bin dolar kardalar. Yaklaşık olarak yüzde on iki. iki x almışsa yüzde yirmi dört temiz kardalar. Yani satan var mıdır? Elbette satanlar da olmuştur. Adamlar açgözlü değiller. Adamlar e, yıllık yüzde beş on kâra temiz para derken şurada yirmi günde yüzde yirmi dört kılçıksız dolar bazında kar çok güzeldir. O yüzden lütfen e, pozisyonlarınızda zamanı geldiğinde karınızı realize etmesini bilin lütfen. Arkadan yine işleme devam edin. Sıkıntı yok. Yeni işlem açın. De, sıkıntı yok. E, ama karı realize etmeyi ihmal etmeyin. Şimdiden yorum yazan, e, beğenilere parmağını yollayan, hype'ı yapan arkadaşlara sevgi ve teşekkürlerimi iletiyorum. Tekrardan yirmi üç Nisan Çocuk Bayramımız, Ulusal Egemenlik Bayramımız kutlu olsun. Görüşmek üzere.